Evet, kainatın şehadetiyle nihayet derecede Rahman, Rahim ve Latif ve Kerim olan Halık-ı Zülcelal vel İkram çocukları dünyaya gönderdiği vakit arkalarından rızıklarını gayet latif bir surette gönderip ve memeler musluğundan ağızlarına akıttığı gibi çocuk hükmüne gelen ve çocuklardan daha ziyade merhamete layık ve şefkate muhtaç olan ihtiyarların rızıklarını dahi bereket suretinde gönderir. Onların iaşelerini tamakar ve bahil insanlara yükletmez. Allah Allah. Ey insan! Madem canavar suretinde bir hayvan insanların hanesine misafir geldiği vakit berekete medar oluyor. Öyle ise muhabbetin, estağfurullah, öyle ise mahlukatın en mükerremi olan insan ve insanların en mükemmeli olan ehli iman ve ehli imanın en ziyade hürmet ve merhamete şayan aceze, alil ihtiyareler, en alil ihtiyarların içinde şefkat ve hizmet ve muhabbete en ziyade layık ve müstahak bulunan akrabalar ve akrabaların içinde dahi en hakiki dost ve en sadık muhip olan peder ve valide ihtiyarlık halinde bir hanede bulunsa ne derece vesile-i bereket ve vasıtayı rahmet ve levleşşuyu hurrukka'u lesubbe aleykümül belâ'u sabbe. Doğru okuduk değil mi kardeşler? Sırrıyla, yani beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasa idi, belalar sel gibi üstünüze dökülecekti. Ne derece sebebi def musibet olduklarını sen kıyas eyle. Levleşşuyuhur rukka'u lesubbe aleykümül belâ'u sabbe sırrıyla ne derece sebebi defi musibet olduklarını sen kıyas eyle. Ey insan! İşte ey insan! Aklını başına al. Eğer, eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. El cezâ'u min cinsil ameli sırrıyla sen valideynine hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hizmet etmeyecektir. Eğer ahiretini seversen işte sana mühim bir define. Onlara hizmet et. Rızalarını tahsil eyle. Eğer dünyayı seversen yine onları memnun et ki onların yüzünden hayatın rahatlı ve rızkın bereketli geçsin. Yoksa, yoksa onları istiskal etmek, ölümlerini temenni etmek ve onların nazik ve seri teessür kalplerini rencide etmek ile hasiret dünya vel ahire sırrına mazhar olursun. Eğer rahmet-i Rahman istersen o Rahman'ın vediyalarına, yani sana emanet ettiği anne ve babana. Allah Allah. Eğer rahmet-i Rahman istersen o Rahman'ın vediyalarına ve senin hanendeki emanetlerine rahmet et. Ahiret kardeşlerimden Mustafa Çavuş isminde bir zat vardı. Dininde, dünyasında muvaffakiyetli görüyordum. Sırrını bilmezdim. Sonra anladım ki, sonra anladım ki o muvaffakiyetin sebebi o zat ise ihtiyar peder ve validelerinin haklarını anlamış ve o hukuka tam riayet etmiş ve onların yüzünden rahat ve rahmet bulmuş. İnşallah ahiretini de tamir etmiş. Bahtiyar olmak isteyen ona benzemeli diyelim sevgili kardeşler ve bir canlı yayının daha sonuna gelelim. Ben kardeşiniz Nurcu kardeş, saatlerimiz tekrar söyleyelim sıfır iki iki nokta üst üste sıfır altıyı gösteriyor.
Evet, burada bitirelim inşallah. Tekrar bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim.